Herkese merhaba. Lingua Matik'e hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeniniz Merve. Bugün sizlerle belki de çoğumuzun yabancı dil konuşmaya gelince en çok zorlandığı sorun üzerine konuşacağız. Yabancı dil konuşma korkusu. Özellikle İngilizce bağlamında konuşacağız ama öğrendiğiniz her türlü yabancı dile uyarlayabilirsiniz. Öncelikle size kendi yaşadığım zorlukları anlatacağım. Çok samimi bir şekilde hiç kimseye belki de daha önce anlatmadığım gerçekleri anlatacağım ve sonrasında da size çözümler önereceğim. Kendi bizzat kullandığım çözümleri, işe yarayacağına emin olduğum çözümleri sizinle paylaşacağım. Üniversitedeyken konuşma anlamında çok zorlandım. Bazılarınız biliyorsunuz ben İngilizce öğretmenliğinden mezun oldum ve lisede de İngilizce öğretmenliği Anadolu Öğretmen Lisesi'nde İngilizce bölümünden eğitim aldım. Aslında bakacak olursam böyle çok yoğun yoğun İngilizce anlamında eğitim almışım, değil mi? Lisede eğitim almışım, üniversiteye gelmişim. Üniversitede konuşma meselesini çözemiyordum. Gerçekten konuşma anlamında üniversite 1'de okey, herkes benzer seviyelerde olur. Üniversite 2'ye geçtiğimizde bütün arkadaşlarım neredeyse çok güzel konuşuyordu. Çoğu, içini bildiklerim belki de onlar da benim gibi hissediyordu bilmiyorum ama herkes çok güzel konuşuyordu. Belki benim gibi böyle 3-5 kişi vardı. Çok zorlanan, kendini iyi ifade edemeyen, konuşma sınavlarından kalan, sunumlardan düşük puan alanlar bizlerdik. Ve üniversite 2'de çok iyi hatırlıyorum. Böyle bir sunum olacaktı. Ben kendimi sunumların işte tarihlerine göre en alta yazmıştım ki o sıra gelene kadar en azından insanları görüp kendimi geliştiririm diye. Hiç unutamadığım iki deneyimi anlatacağım size. Bu birincisi. O gün ilk sunumlar başladığında böyle biraz gerginlikle, hani sıra bana da gelecek hissiyle, biraz da Allah'ım bu insanlar nasıl böyle güzel konuşuyor ya hayranlığıyla, imrenmesiyle böyle bakıyordum. Öyle bir bakmışım ki demek ki arkadaşlar, bir baktım arkadaşım gülüyor yanımda. Hem ne oldu dedim. İçinden dedi Merve, aha keşke ben de onlar gibi konuşsam diye mi geçiriyorsun dedi. <laughs> Evet dedim. Ben de dedi. Hani ikimiz de böyle bakıyoruz. Onun da biraz konuşma sorunu vardı. Gerçekten o an o kadar imrendiğimi, ne kadar kötü hissettiğimi, yetersiz hissettiğimi, korktuğumu anlatamam size. Bu unutmadığım bir an. Kendimi çok yetersiz hissettiğim bir an üniversite 2'de. Bir de ekstrem bir anı, stresin insana ne yapabileceğini gördüğüm, bizzat yaşadığım bir an. Belki o sunum, belki başka bir sunum ama çok önemli bir sunum var. Sunum bizim için o kadar gergin, hani çok önemli. Ölüm kalım geçme notu falan böyle çok önemli. Hazırlanacağımı hatırlıyorum ve sabah kalktım erkenden ve 6-6.30 gibi banyoya girdim hemen. Arkadaşlar banyoda gerçekten Bir anlık yere yığıldığımı hatırlıyorum. Yere yığıldım, konuşamıyorum. Yani gerçekten sesim çıkmıyor. Ne olduğunu anlamıyorum o an. Hani birine seslenme, anneme seslenme isteğimi hatırlıyorum ama sesim çıkmıyor. Bence hani sesleniyorum ama sesimin çıkmadığını da farkındayım o anda. O şekilde kaç dakika o küvetin içinde öyle durdum bilmiyorum. Belki 10, belki 15 dakika. Gerçekten hani buraya düğüm olur ya, size nasıl ifade edeyim bilmiyorum ama gerçekten ne zaman hatırlasam çok kötü olduğum bir deneyimdir. 10-15 dakika boyunca böyle sesimin çıkmadığını ve korktuğumu hatırlıyorum. Hani herhalde <laughs> öleceğim. Gerçekten herhalde ben öleceğim ve hareket edemiyorum. Düşünsenize nefes falan böyle zorlanıyorum. Sesim çıkmıyor. Herhalde burada kilit oldum kalacağım korkusu. Öylece sadece sakin sakin, sakin kalmak zorunda olmak dışında hiçbir şeyimin olmadığını hatırlıyorum. Kaç dakika oturdum bilmiyorum. <laughs> Nefesim kesiliyor hala. 10-15 dakika falan böyle. Sonrasında biraz enerji bulduğumu, işte tutunarak ayağa kalktığımı, duşumu aldım, hazırlandım ve o gün üniversiteye gittiğimi hatırlıyorum. Yani o sunumu verdim. Nasıl bir sunum oldu hatırlamıyorum ama sanki fena değildi. Ama başında hislerime bakar mısın? O konuşma korkusuyla. Arkadaşlar yani dışarıdan baksam belki o gün üniversiteye giden ne giydiğimi bile çok iyi hatırlıyorum. Çok resmi giyinmiştim. Çok cool gözüküyordum. Bir kız ama sabah yaşadığı deneyime bakın. Korkudan, stresten yere yığılıp kilit olun, konuşamama. Gerçekten nasıl hissettiğinizi çok iyi anlıyorum. Belki çoğunuz benden daha iyi bile hissediyorsunuz. Yani o deneyimleri belki aranızda hissetmeyenler var ki çok şükür. <laughs> Başarılı da olabilirsiniz ama ben çoğumuzun o korkularına hitap etmek için bugün biraz size bizzat kendi deneyimlerimi anlatmak istedim. İngilizce öğretmen olmasına 2 yıl kalmış bir öğrencinin hislerini yakından görebiliyor musunuz? Bunlar benim yaşadıklarım. İngilizce konuşma korkusundan bahsettiğimizde aslında ağzımızdan çıkamayacağının korkusu değil. Yani çıkacak biliyoruz ama çevrede olup bitenler, çevrede olanlar bizi korkutuyor aslında, değil mi? Çoğunuz belki evde kendi zamanınızda yalnız başınızayken çok güzel konuşuyorsunuzdur. Bu çok normal bir durumdur ama dışarı çıkınca kilit olursun. İşte yargılanmaktan ve mükemmel olmamaktan korkuyoruz. Tabii ki bazılarımız karakterinden dolayı, yaşadıklarından, deneyimlerinden dolayı bu süreç daha uzun zaman alabiliyor. İlkokulda İngilizce kelimeleri çıkarırken, değil mi? Elimiz ayağımız titriyordu. İnsanlar gülüyordu. Yani hocamız da kalkıp ya ne gülüyorsunuz çocuk deniyor demiyordu. Şimdi sen bu deneyimlerden gelen bir ilkokuldan beri gelen bir çocuk olarak tabii ki üniversitede şakıman beklenemez, değil mi? Bu kaçınılmaz bir gerçek. Bu kötü deneyimlerden ziyade bir de etrafımızdaki insanlar var ve bu insanlardan bazıları farkında olmadan, altını çiziyorum. Çünkü bazı insanlar bunu gerçekten farkında olmadan yapıyor. Toksik enerji yayıyor. Bize yapamayacağımızı hissettiriyorlar. Eksik hissettiriyorlar. Sorunun bizde olduğunu hissettiriyorlar. Bu insanların kendi de öyle hissettiği için Bizi de toksik hissettiriyor. O toksik enerjiyi bize de yayıyor ve kendimizi yetersiz görüyoruz. Aslında üniversitedeki o diyaloglarımın çok iyi hatırlıyorum. Aslında arkadaşlarım farkında olmadan beni toksik enerji yayıyordu. Beni negatif enerjiye bürüyordu. O yüzden onların yanında daha da geriliyordum. O yüzden ben yanımda tanımadığım hiç kimse olmadığı anda İngilizcemi geliştirmeye başladım. O yüzden size diyorum, yani yabancı ortamlara girin. Yabancıdan kastım hiç kimsenin sizi belki tanımadığı, çekinmediğiniz, takmadığınız, yargılanmaktan korkmadığınız ortamlara girerek o korku yaşıyorsunuz. Ya bende değilmiş sorun. Belki hocamdaymış. Hocam doğru eğitim vermemiş. Ya da çevremdeki kişiler bana yanlış hissettiriyor olabilir. Herkes her şeyi doğru bilmiyor. O yüzden kendi süzgecimizden bir şeyleri geçirmemiz lazım. Ben o üniversitedeki küvete yığılıp kalan Merve'ye baktığımda çok üzülüyorum. Çünkü gerçekten üniversite hocasının onda hiç hata aramayan, kendinde hata arayan, ben yetersizim, yeteneksizim hissini gören, kendinde yeteneksizliği hisseden Merve'yi görüyorum. İşte bunu hissedenimiz de çok. Ben yeteneksizim, ben öğrenemem. Hayır arkadaşlar, ben buna inanmıyorum. Hiç kimsenin dilde ya da başka bir alanda yeteneğinden dolayı bir yerlere vardığına inanmıyorum. Şuna inanıyorum, bu bir gerçek ama. Yetenekli insanlar bir şekilde daha hızlı varabiliyor. Ama o 30 derste varıyorsa sen 40 derste varıyorsun. Gerçekten fark belki o hani o 10 dersten fazla değil. O yetenek olayı da bence şundan geliyor, ilgi alanı. O yetenekli dediğiniz kişilere bakın arkadaşlar. Gitaristlere mesela ya da keman ya da İngilizce şakır şakır bir sürü dili konuşanlara bakın. O adam yetenekten ziyade ilgilidir. Toplar, böyle radarları açıktır. Her an bir şeyleri duyar. Aslında sen onu yetenek gibi görüyorsun ama o adam ilgili olduğu için sürekli dolduruyor, görüyor, hoşuna gidiyor. Sevdiği için, bir şeyleri takip ettiği için senden daha çabuk ilerliyor. Sen sevmiyorsun ama hayatında gerekli olduğu için yapmak zorundasın. Ne oluyor? Doğal olarak senin ders saatin, senin eğitim saatin, senin çalışma saatin bir 10, 15, 20 daha artıyor. Hadi iki katı artsın. Ama kesinlikle lütfen aranızda yeteneksizim diye düşünenler varsa İngilizce öğretmenliği okuyan beni ikinci sınıfta küvete yığılmamı hatırlayın. Yani yeteneksizlikle alakası yok. Hepimiz yapabiliriz. Hepimiz bu alana üzerine gidersek yapabiliriz. Size bu çok belki de gizli, benim en kötü deneyimlerimi <laughs> fark ettiğiniz küvet deneyimimi anlatırken gerçekten zorlandım. Anlatmamın sebebi bu hislerimiz normal. Yabancı dil bilen, yabancı dil öğrenen herkes iğrenç aşamalardan geçiyor. Çoğumuz. Belki harika geçirenler oluyor, ne mutlu onlara. Ama çoğumuz çok zor aşamalardan geçiyoruz. Bunun normal olduğunu bilmenizi istiyorum. Hepimiz benzer yollardan geçiyoruz. Peki, başarılı geçenler var o yollardan. Bir de maalesef vazgeçenler var. Korkanlar, o korkusuna yenilenler var. Ben o gün o küvetten kalkıp sunuma gitmeyip kalabilirdim. Ama ne yaptım?
Belli başlı şeyler uyguladım ve 3. sınıfta harika bir şekilde konuşan bir Merve'ydim ve çok başarılı bir şekilde üniversiteyi bitirdim. Hayatımda çok güzel ilerledi. İngilizce konuşmak gerçekten benim hayatımı çok değiştirdi. Umarım sizi de değiştirir. Umarım başarısız olup vazgeçenlerden olmazsınız. Bu anlatacağım teknikleri uygulayarak başarılılarımızın arasına gelirsiniz. Eminim gelirsiniz. Evet, konuşma korkumuzu yenmek için kural 1. Kendinizle kurduğunuz diyaloğu değiştir. Arkadaşlar, bu yıl uygulamaya başladığım belki de en önemli, hayatımı değiştiren şeylerden biri şu öneriydi. Kendinizle arkadaşınızla konuşuyormuş gibi konuşun. Hani arkadaşımızla konuşurken ya salak ne biçim konuştun, ya üf, yine kaldın, yapamayacaksın sen, mal mısın der misin? Ama bunları kendimize diyoruz değil mi? Ben diyordum zamanında. Kendinizle konuşma şeklinizi değiştirin. Çünkü en yakın biziz değil mi? Arkadaşımıza bile ne kadar naif, ne kadar ince konuşuyoruz. Ama kendimize bütün haksız ifadeleri, haksız diyorum çünkü eminim bunları hak etmiyoruz. O sert cümleleri hak etmiyoruz. O yüzden ben bu yıl uygulamaya başladım ve öğrenciyken de 3. sınıftan sonra böyle sürekli bunları yapıyordum. Kendime o kadar yüklenmiyordum. It's okay. Geriliyorum, korkuyorum ama it's okay. Normal bu ve iyi olacağım, gelişeceğim mantığıyla, sözleriyle kendinize yumuşak yumuşak konuşun. Hep bunu hatırlayın. Kendinle sanki arkadaşınla konuşuyormuş gibi konuş. Mesela ben bu dili öğrenemiyorum yerine yeterince vakit ayırırsam ben de bu işi yapabilirim. Herkes gibi. Sadece yeterince vakit ayıramadım şu ana kadar. Bundan sonra ayırmak için elimden geleni yapacağım. Ama ben bu işi yapamıyorum dediğinde bütün kapıları kapatmış oluyorsun. Beynine ya müthiş bir negatif enerji vermiş oluyorsun. Bu beyin nasıl öğrensin? İngilizce konuşurken çok heyecanlanıyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. Çok geriliyorum. Söylerken değil mi bir negatif enerji yükleniyor. Onun yerine okey geriliyorum ama bu normal. Herkes geriliyor. Gerilmem normal. Başlangıçta olur böyle. Gerile gerile halledeceğim. Yani kendi kendimize sanki çocuğunuza, arkadaşınıza konuşuyormuş gibi önerilerde bulun. Okey, geçecek, ilerleyecek. Yumuşak konuşmak. İkinci tekniğimiz. Ertelemeyi bırak. Daha fazla erteleme hayatını ve adım at. En küçük adım bile olsa artık harekete geç. Deneyimlemişsinizdir. Bir şeyleri erteledikçe gözümüzde büyür. Büyür, büyür. O küçücük taş kocaman bir kaya olur. Midemize oturur. Ne ileri gidebiliriz, ne geri gelebiliriz. Bazen böyle sanki kalırız. Yani çevremde İngilizceyi Pandora'nın kutusuna koyup kitleyen, o konuyu açmak bile istemeyen çok kişi var. Yani onların hayatlarını ne kadar kötü anlamda etkilediğini görünce üzülüyorum. Oysa ki ertelemeyi bırakıp en küçük adımlarla çalışmaya başlasak ne büyük şeyler değişebilir hayatımızda. Mental olarak kendinizi yapacağınız eyleme hazırlamak çok uzun zaman alabilir.
Siz düşüne, düşüne, düşüne o düşünce bitmez. Hiçbir zaman hazır hissetmezsiniz. Onun yerine hemen harekete geçin. Mesela hemen ufak bir çalışmaya başlayın. Bir kursa kaydolun, bir kitap alın. Yakın hissettiğiniz, yabancı olan birilerini takip etmeye çalışın. Minicik de olsa bir şeyler yapmaya devam edin. 1 artı 1 2 kadar nettir. Yabancı dil pratik yaptıkça gelişir. Arkadaşlar bunun başka hiçbir çıkarı. Yani sıfırdan mükemmele hiçbirimiz gitmiyoruz. En yeteneklimiz, en ilgilimiz bile değil mi? Sıfırdan mükemmele tak diye gitmiyor. O süreç hepimizi bekliyor. Bu süreci bir an önce başlatıp yola devam ederek, lütfen bırakmayarak tamamlayabiliriz. Mükemmele ulaşabiliriz. Ancak bu sadece ve sadece ve sadece pratikle olur. İşte sırf sizlerin pratik yapmanız için LM Club'ı kurduk arkadaşlar. LM Club'da aylık düzenli pratikler yapıyorsunuz. Her hafta konuşma seansları oluyor ki bu şekilde seviyenizi kaybetmeyip o süreci huzurlu bir hale gelmenizi istiyoruz. Konuşma kulübümüze katılmak istiyorsanız muhakkak aşağıdaki linki kontrol edin. Üçüncü tekniğimiz korkunla yüzleş. Arkadaşlar çoğumuz bazı şeylerden o kadar korkarız ki bir sürü bahaneler üretiriz onu yapmamak için. Aslında hiçbir alakası yoktu. Aslında sen farkında olmadan beynin sana bir sürü oyunlar oynar. Mesela ben hayatımın çok büyük bir döneminde yani şişmanımsı, çok böyle aşırı şişmanlık problemi olmadı ama etli bir kızdım. Ve 70'ler, 65'lerin altına hiçbir zaman inmedim. Belki bu çoğunuza şişman gibi gelmeyebilir ama benim boyuma, hissime göre bu bana çoktu. Yeme bozukluğum da vardı. Yani stres olduğumda yemeğe vuruyordum. Ve çok uzun zaman o kilo verme eylemine hiçbir zaman giremedim. Hiçbir zaman hazır hissetmedim. Ve onun için bir sürü beynim sebepler üretti. Diyete inanmıyorum, ben böyleyim, ben kendimi böyle seviyorum. Hayır, aslında içimde ben kendimi sevsem bu sorun yıllarca benimle olur mu? Ben çocukluğumdan beri yani bir nevi hep yaşıtlarımdan biraz daha şişman olan bir kızdım. Kendimi kandırıyordum aslında. Tekrar söylüyorum, belki sizin için şişman gelmeyebilir ama benim hissime göre fazlaydı o. Ama yıllarca kendimi o konuyu kapattım. Başka bir konu, belki şaşıracaksınız, YouTube konusu. Hep içimde böyle YouTube, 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 YouTube dönüyor. Çok istiyorum ama işte yıllarca erteledim. Yıllarca erteledim. Hazır hissetmedim. Ekipmanım yok dedim. Ekipmanı aldık. Okey, stüdyo ayarladık. Makyaj yapmayı bilmiyorum dedim. Oysa ki makyaja hiç ihtiyacım yokmuş. Sonradan fark ettim. Yani temel bir şeyler. Hatta hiç makyajsız bile yaptığım videolar var ki sırf onda da kendimi nasıl diyeyim size, al Merve. Hani sen kendi halinle gitsen de yapabilirsin. Aslında onlar hep senin bahanelerinmişi Kendime göstermek için olduğum gibi çıktığım videolarda oldu arkadaşlar. Yani aslında ben bu diyet ve YouTube ve daha size anlatmadığım tabii ki bir sürü korkumla ne zaman artık bir harekete geçtim? Korkumla yüzleşince. Korkumu kabul ettim. Okey Merve, artık cut this bullshit. Sen kesinlikle kilonla mutlu bir kız değilsin. Senin vermen lazım. Okey. Bunun için uyguladığım bu korkularımı yüzleşirken uyguladığım yazma sistemim var. Ona da daha geleceğim. Korkularınızla yüzleştiğinizde arkadaşlar kabul edip onları bir yere yazdığınızda aslında gözünüzde büyüttüğünüz kadar da büyük olmadığını görüyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Okey, ben korkuyorum ve normal. Bu korkumla yüzleştikten sonra ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bunları çözümüne başladığım an her şey çözüldü arkadaşlar. Kilo da verdim. Şu an daha zayıfım. 50'leri görüyorum artık. Dördüncü maddem, meditasyona başla. Arkadaşlar meditasyon gün geçtikçe hayatımızda artan, duyduğumuz bir kavram oldu bence. Ben üniversitede yapımda böyle bir gerginlik vardı sanırım. Yani kendim bildim bileli böyle bir gerilme, panik olma, korkma duyguları vardı. Ve kendimi fark etmem, keşfetmem, bunlarla yüzleşmem üniversiteyi buldu. Ondan öncesinde farkında değildim. Üniversitede bütün sınavlara, abartmıyorum, çubuk krakerle girerdim. Benim yakın arkadaşlarıma sorun, herkes söyler. Çubuk krakerle, her sınava krakerle girer. Çünkü mideme yanmalar gelirdi o heyecandan. Krakersiz sınava giremiyordum. O kadar canım acıyordu ki. Artık yine üniversite 2'lerin sonlarında sanırım benim değişim zamanım olmuş. Meditasyona başladım. Nefes tekniklerine başladım. Çok basit. Sadece karından nefes alıp vermeye çalışıyordum. Kitap koyuyordum karnıma. Kitapları hareket ettirmeye çalışıyordum. Hiç unutmuyorum yatağıma yattığımı ve kitapları hareket ettirmeye çalıştım. Okey, bir gün, iki gün. Arkadaşlar bunu bir ay yaptım. Sonrasında gerçekten midemdeki yanmalar geçti. Merve artık sınavlara krakersiz girmeye başladı. Wow dedim, baya böyle bu kadar basit. Yani bu nefes alma tekniği nasıl işe yarayabilir? Okey. Oradan girdim, meditasyonla ilgili daha fazla araştırmalar yapmaya başladım. Beni çok etkileyen bir çalışmanın sonucunu anlatacağım size kısayla. İki grup alıyorlar. Bir grup günde 10'ar dakikalık meditasyon yapıyor. Bir grup normal yapmıyor. Hayatına devam ediyor. Arkadaşlar bu iki gruba da bir ay sonunda ani beklenmedik bir şok etkisi veriliyor. Bu şok etkisinden sonra beyin dalgalarına bakıyor. Bir ay boyunca 10 dakika günde meditasyon yapan kişinin beyin dalgaları daha sakin çıkıyor. Atıyorum panik anı olduğunda böyle tak diye yukarı çıkmıyor da daha sakin, biraz yükseliyor, devam ediyor. Yapmayan grubun çok hızlı ilerlediği ve o panik anına çözüm bulamadıkları görülüyor.
Ben böyle meditasyon dünyasına falan iyice girince, bu araştırma sonuçlarını da okuyunca bir daha o günden sonra hiçbir zaman meditasyonu bırakmadım. Her zaman ücretsiz olacağını söyleyen bir uygulama o zamanlar One Giant Mind diye bir uygulama kullanmaya başladım. Hala da onu kullanırım. Ücretsiz ve hiçbir zaman ücret almayacaklarını hep söylüyorlar. Kesinlikle deneyin. 12 günlük, 40 günlük falan öğretiyorlardı. 40 günlüktü sanırım. Ben şu an pro olduğum için kendim istediğimde açıp giriyorum ama ilk günlerde hatırlıyorum üniversitedeyken o hani bana öğretiyordu step step. 12 günlük ben sana öğretiyor, 40 günlük öğretiyor falan. Sonra zaten kendi başına istediğinde açıp yapıyorsun. Gidin bakın. Hatta o uygulamada İngilizce. Eğer hazır hissetmiyorsanız, belki seviyeniz B1 altındaysa belki Türkçe meditasyonlar yaparak başlayabilirsiniz. İngilizceniz ilerleyince o uygulamaya başvurabilirsiniz. Arkadaşlar meditasyon gerçekten inanılmaz şekilde beyninizin şekli değişiyor. Fiziksel olarak beyninizin şekli değişiyor. Şimdi meditasyonu alın, bütün korku, heyecan, gerildiğiniz anlara uygulayın. Yani gerildiğiniz anda meditasyon yapan biri beynini daha iyi kontrol edecek ve daha sakin konuşacak. Aslında siz farkında olmadan %100 etkisi var. İngilizce konuşmasına, özgüvenli bir karakter olmanızda meditasyonun çok etkisi var. Keşke bu konuda daha fazla konuşsam, söylemek istediğim çok şey var ama amacımız dolayısıyla geçiyorum. O işi size bırakıyorum. Eminim çok iyi araştırırsınız. Beşinci tekniğim, bol bol uyguladığım, az önce diyet muhabbetinden de anlattığım gibi arkadaşlar, ben yemek yemeyi çok severim. <laughs> Çok severim. Hele şeker. Gerçi sağlıklı beslenmeye başladığımdan beri aslında şekeri sırf dengesiz beslendiğim için yediğimi zavallı Merveciğimin vücudu istiyormuş şekeri ama olsun. Velhasıl şeker çok böyle tüketen biriydim. Artık gerçekten öyle değilim. Kendinizi rahatlatın. Sevdiğiniz şeyler yapın. Gerilmeden hemen önce. Yani o konuşma anından belki hemen önce. Yemek yemek olabilir bazılarımız için. Müzik dinlemek olabilir, şarkı söylemek olabilir, dans etmek olabilir. Ben dans etmeyi çok severim. Çok böyle, bu da hiç kimseyle paylaşmadığım bir sırdır. Çok böyle gerileceğim meetingler falan, çok böyle advanced meetingler olduğunda atıyorum yurt dışıyla görüşeceğiz ya da böyle resmi bir ortamda dans ederim arkadaşlar. Kulaklığı böyle takarım, deli gibi zıplarım. Bu da tabii alt katlar için iyi olmuyor ama kesinlikle bana çok iyi geliyor. Resmen meeting'e böyle dans etmiş ve <laughs> diye gelerek bir Merve düşünün. O özgüvenle çok da iyi işler çıkardım. Yani korkularımla yüzleştim. Teknikler buldum kendimce. Deli gibi tıka basa yemek yediğim de oldu. Dans ettiğim de oldu. Bu sizin için her neyse kendi çılgın aktiviteleriniz olabilir. O önemli şeylerden hiçbir zaman kaçmadım. En çok kendimi tebrik ettiğim yer burası. O korkularımla yüzleşip kaçmadım. Adım attım. Gerekli eylemleri aldım. Yemek yedim gerekirse bol bol ama o korkularımın üzerine yürüdüm. Bu yüzden de size bu teknikleri veriyorum.
6. Prepare, prepare, prepare. Hazırlık. Arkadaşlar hazırlanmanın o kadar önemi var ki. Yani sen evde yapacağın her gün belki bir 10 dakikalık çalışma seni aslında mental ve bilgi olarak da o İngilizce konuşman gerekecek ana hazırlar. Sen sürekli düzenli çalışmalar yapan biri olsan gizli gizli bir köşede, belki paylaşarak, belki bir eğitim alarak aslında farkında olmadan değil mi kendini hazırlıyorsun o ana. Ya da bir sunumun var. Ya defalarca hazırlan. Konuş, defalarca hazırlan. Konuş, konuş, konuş. Aynanın önünde konuş. Kendini kaydet. Birilerine anlat. Danış birilerine. Hazırlanın. Yapabileceğiniz kendinize en büyük iyilik budur. Kendi köşenizde hazırlığınızı, çalışmanızı ihmal etmeyin. Defalarca deli gibi gerekirse. Çok iyi hatırlıyorum, o üniversitede yaptığım sunumlardan biri Madagaskar'ı böyle tanıtıyorum. O zaman demek ki çok ilginç gelmiş. Tanıtıyorum böyle hayvanlarını, adayı falan carçurt. O kadar hazırlanmıştım ki günlerce artık o sunuma çıktığımda ezbere biliyorum bütün sunumu zaten. Hazırlanın, hazırlanın. 7. Sonunu düşünün. Arkadaşlar genelde istemediğimiz bir eylemi yaparken kötü hani o süreci düşünüp içimize böyle değil mi kramplar giriyor, kal geliyor. Onun yerine kendinize pozitif düşünerek, hatırlatarak ben İngilizce konuşsam hayatımda neler değişir? Belki bir liste yapabilirsiniz. Bazen bir şeyleri biliriz ama onları şöyle bir yere yazsak. İngilizce konuşursam hayatımda neler değişir? Hani o güzel hani konuştuğumuzu hayal etsek değil mi? Pozitif konuştuğumuzdaki varacağımız hedefleri, yerleri hayal etsek aslında süreç daha iyi geçer. Ben mesela başarılarımın hepsini buna borçluyumdur. Hep kendimi hayal ederdim. Mesela hiç kimse oturup saatlerce ders çalışmak istemez. Ben lisede o kadar çok çalışıyordum ki iyi bir üniversite kazanayım diye. Sağ kolumu bozduğumu hatırlarım. Hep böyle dedim. Sağ kolum ve gözlerim bozmuştu. Düşünün inekli, I was a cow and I accept that. O kadar çalışıyorum ki kolum kırılıyor. Yani ama hep hedeflerim vardı. Hep hayal ediyordum. Okey, şu an çalışıyorum ama ne için? Hayal ediyordum kendime çok güzel bir üniversitede çalıştığımı, çok güzel bir hayatımın olduğunu, mesleğimde çok iyi olduğumu. Bunları düşündüğümde böyle köşede bir odam vardı lisede, yurtta kalıyordum. O masamın önü hep bu hayallerimle doluydu. Onlara bakıp bakıp kolumu bozmak için, daha fazla çalışmak için enerji geliyordu. Siz de lütfen kendinize bir liste yapın ve sonunu düşünün. İyi şeyler düşünün. Oraya vardığınızda ne olacağını düşünün. Ve geldik 8. önerime. Arkadaşlar ajanda tutun. Ajanda tutmak benim hayatımı acayip etkiledi. Acayip değiştirdi. Ve kendime biraz kızıyorum bunu neden bu kadar ertelediğimi. Hani o bazı şeyleri biliyoruz, kabul etmiyoruz, farkındalık da yok falan. Az önce anlattığım muhabbetler. Ertele, ertele, ertele. Ya yıllardır insanlar diyor ki yazmanın gücü. Verba valent scripta manent.
Diye bir söz de var hatta. Söz uçar, yazı kalır. Milyonlarca yıldır insanlar bunu söylemiş. Ama ben akıllı. Hiçbir zaman yazmayı seven bir insan olmamıştım. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman yazmayı sevmedim. Yazım da çok çirkindir. Hala zaten. Ama ajanda tutmaya başladığımdan beri o kadar çok da ajandam var ki artık kafayı yedim. Hani abarttım şimdi de. Çok fazla ajandam var. Her yere bir şeyler yazıyorum. Düzenli çalışma, ajanda tutma, hedefli yazma, haftalık günlük planlar yapmak benim hayatımı değiştirdi. Her şeye daha çabuk vardım. Ve bu kadar basit bir tekniği nasıl anlatsam bilmiyorum ama gerçekten kendime kızıyorum. Çünkü keşke daha erken başlayıp hedeflerime daha erken varsaydım. Yazdığınız zaman bir şeyleri daha net görüyorsunuz. Kafanızda onu, o mental olarak bir şeyleri kabul etmeme, zorlama dedik ya. Yazdığınızda onu erkenden kabul ettiğiniz için arkadaşlar yapmanız da kolay oluyor. Onu mental olarak büyütüyorsunuz, büyütüyorsun. Aslında yazdığında ne kadar da doable olduğunu görüyorsun. Yapılabilir olduğunu görüyorsun. O yüzden ajanda tutun. Bu verdiğim 8 tekniği uygulayın. Size söz veriyorum. Daha yemin bile edebilirim. Abartı olması gerçekten edebilirim. Hayatınız değişecek. Benim değişti. Hepsini uyguladım, gördüm ve keşke daha erken hareket etseymişim. Herkesin keşkeleri olur. Belki bu videoyu izledikten sonra siz de dediğim şeyleri ertelemeye, ertelemeye devam edeceksiniz ama olsun. Bir gün artık patlayacaksınız. Bir gün o hazır hissetme hissi geliyor ve artık yazıyorsunuz. Artık harekete geçiyorsunuz. Umarım daha hızlı hareket edersiniz. Umarım daha hızlı beyninizin gücünü, meditasyonla neler değiştirebileceğinizin farkına varırsınız. Ajanda tutarsınız ve bu verdiğim teknikleri uygularsınız. Benim için çok derin bir video oldu. İçimi döktüğüm bir video oldu. Umarım paylaştıklarımdan, deneyimlerimden ve verdiğim tekniklerden hepiniz, milyonlarca insan faydalanır. Umarım bu video hepinizin içinde bir yerlere dokunur ve harekete başlarsınız. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenin ki o milyonlara ulaşma hızıma katkıda bulunun ki YouTube bizi diğer konuşma korkusu olan insanlara da önersin. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.